Eşcinsellere özgürlük, eşcinsellere.
Bugün beşinci haber, bunu kesin yapmamız lazım ya artık.
Evet sayın seyirciler. Evet, şu anda Türkiye'nin ilk eşcinseller eyleminde bulunuyoruz.
Eşcinsellere özgürlük.
Sadece bizim kanallardan yayın... Bir saniye!
Eşcinsellere
Bir saniye! Bu bizim ilk haberim! Merhaba.
Merhaba.
Merhaba tatlım.
Aleykümselam.
Ben size bir röportaj yapmak istiyorum. Ee, Türkiye'nin en önemli eyleminde bulunuyorsunuz.
Tabii tabii.
Bu e, Türkiye'de bir ilk. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Yalnız bir not ayak falan.
Yok yok.
Hayır hayır, biz şiddet yanlısı değiliz.
Ol, olmadı bu, baştan alalım. Yani giriş çok kötü oldu, direkt haberden.
Olmadı. Siz, ben bir şey rica edebilir miyim? Bu benim, bu benim ilk haberim.
Usta sen de ama yani.
İlk haberim. Çok rica ediyorum, böyle ne varsa gösterin. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kameradaki görüntü inanılmaz.
Gerçekten. Bunu söyleyen arkadaşlar da söylüyorlar hep beraber.
İnanılmaz. Ben ben, ben böylesini görmedim.
Ömer.
Ben de görmedim, ben de görmedim, emin olun.
Ben gördüm.
Gördün mü?
Vallahi gördüm.
Ha, tabii sen görürsün.
Evet, bu fındık motor.
Evet.
Dur bir detay alacağım.
Ya ne yapıyorsun?
Neyse.
Bu güzel oluyor.
Aa.
Teşekkür ederim. Teşekkür Ya.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Görmeye çalışıyorum, daha güzel görünüyor.
Ne oldu? Şöyle alalım, şöyle.
Daha güzel görünüyor.
Ya minime dokunuyor, minime dokunuyor.
Ne oldu? Ne oldu? Aa.
Kaset hadi bağlayalım, bitirelim.
Minime Kaç piksel?
Kaset mi bitiyor?
üç saniye, üç.
Ben
Ee, şu an
üç saniye mi? Hı hı.
Kaset
eşcinsellikten vazgeçen
Sen söyle.
Sloganımızı atalım.
Eşcinsellere hayır.
Eşcinsel hayır mı?
Şey.